Ben Faik Hoca. İkinci sınıftan itibaren dersleri beraber işleyeceğiz. Şimdi sırayla herkes kendini tanıtsın.
Adım Gülay. Numaram yüz otuz beş, her yeni gün bize bir armağan hocam.
Adım Mustafa. Numaram yüz otuz altı. Yaylaları çok severim. Adım Hamdi. Numaram yüz otuz iki. Sabahları Muhammed ile okula gelirim. Akşam onunla dönerim. Adım Ferhat. Numaram yüz otuz bir, Lazu'dan geliyorum. Yolumuz çok uzun hocam. Adım Muhammed. Numaram yüz otuz dört, hocam Hamdi en iyi arkadaşlarımdan biridir. Adım Murat. Numaram yüz kırk ve Serdar halamın oğludur. Adım Serdar. Numaram yüz otuz dokuz, hocam Murat ve İbo birinci sınıfta sıra arkadaşımdı. Neredesin İbo? Bugün uzun eşek oynayacak mıyız?
Adım Handan hocam, ben aslında birinci sınıfta okuldan ayrıldım. Beni buraya kim getirdi bilmiyorum hocam.
Tamam çocuklar. Şimdi derse başlıyoruz. Dersimiz matematik.